Hepimizin yüreklerini dağlayan, çok uzun süredir üzerinde bütün Türkiye'nin konuştuğu, ilk günlerde yapılan bilirkişi görevlendirmesinin sonucunda yazılan raporun siyasi saiklerle kabul edilmediği, reddedildiği, önce o rapora korsan dendiği, sonra o rapora korsan denmesinin bir korsanlık faaliyetinin ortaya çıktığı bir süreci hep birlikte takip etmiştik. Devamında bugün nihayet sanıkların bir kısmı hakim karşısında ama esas sanık olması gereken kişiler bugün hakim karşısında değil. Bunun bir tane sorumlusu var, o da Turizm Bakanı. Çünkü o izin vermiyor. Savcı diyor ki benim şu kamu görevlilerini de yargılamam lazım. Turizm Bakanlığı izin verecek, vermiyor. Neden vermiyor? Çorabın söküğünü eline bir tutarsa çektikçe çektikçe bana kadar gelir. Bunu biliyor Turizm Bakanı. Bu işin en baş sorumlusunun olduğunu ve ilk günler, ilk anlardan itibaren bir suçluların telaşı içinde olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden savcının talebinin bakanlıktan reddedilmişti. Buna karşı hukuki yollara başvuruldu. En kısa sürede kamu görevlilerinin de hakim karşısına çıkabilmesini ümit ediyoruz. Bunun dışında benim samimi olarak hatırlatacağım, kendimin hatırlatmasını kendime bir görev bildiğim konu şudur. Bugün kamuoyunun ilgisi, basının ilgisi, herkesin ilgisi en üst düzeyde. Bu adalet talep eden mağdurlar, aileler için son derece önemli. Ancak Soma'da da böyle olmuştu. İlk gün aynen burada olduğu gibi üç yüz bir aileden birer kişi içeri alınmıştı. Bugün de ilk başta öyle yapıldı. Sonra ikinci kişiler alındı. Önünde Soma'da dört kilometre kuyruk vardı mahkemenin içeri girmek isteyenlerle ilgili. Herkes de diyordu ki unutursak yüreğimiz kurusun. Yapılan blok duruşmalar tamamını takip etmiş birisi olarak söylüyorum. İlk günden son güne kadar. En sonunda seksen üç duruşmanın sonunda biz salonda yüz elli kişiydik arkadaşlar toplam. Sonra da ölen kişi başına beş buçuk gün yattılar ve çıktılar. Şimdi Ayvalık'ta, Dikili'de yazlıklarında keyif çatıyor. İlk gün herkes sanıyordu ki üç yüz bir kere müebbet alacaklar. Beşer buçuk gün yattılar ve çıktılar. İlk gün bütün psikolojik üstünlük, ahlaki üstünlük, salondaki her şey mağdurların lehineyken sonra bambaşka bir şeye evriliyor. Onun için benden söylemesi, birinci gün herkes gelir.
Birinci gün herkes konuşur. Birinci gün herkes tweet atar. Önemli olan bu süreci ilk günden son güne kadar takip etmek ve sona gelirken her şey yavaş yavaş değiştiğinde oralarda bulunmak ve fikri takip etmektir. Bunu buradaki muhabir arkadaşlara söyleyecek halim yok. Onlar büyük bir mesleki aşkla bunu yaparlar da bu davaların takip edilmesi noktasında görevlendirmeleri yapan İstanbul'daki, Ankara'daki yetkili masaların başında oturan medya kuruluşlarındaki kişilere hatırlatırım. Bütün siyasilere hatırlatırım. Bütün sivil toplum örgütlerine hatırlatırım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak en yakından bu davayı takip etmeye, ucu kime dokunursa dokunsun, nereye varırsa varsın, suçluların cezalandırılmasına, kamusal bir öğrenmeyle bir daha böyle şeylerin yaşanmaması için üstüne kimin ne düşüyorsa herkesin buradan kendi dersini çıkarmasına özen göstereceğiz. Ee, en kısa sürede en adil ve en etkin yargılamanın yapılmasını ümit ediyoruz. Bu konuda özellikle hem ilgili komisyondaki arkadaşlarımız, başta ilin milletvekili olmak üzere ve deneyimli hukukçu milletvekili arkadaşlarımız konuyu yakından takip edecekler. Ben de davanın kritik günlerinde burada olmaya ve meseleyi takip etmeye devam edeceğim. Ee, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir de tabii e, bir büyük acıyı Türkiye yaşıyor. İki yıl önce şehit olmuş üsteğmenimizin naaşına erişmek için yapılan bir mağara araması sırasında şu ana kadar ben mahkemeye girdiğim sırada on iki diye öğrenmiştim. Askerimizin şehit olduğunu öğrendik. Bir kere şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, milletimize sabır diliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başı sağ olsun. Ancak kamuoyunun ve hepimizin burada bir boş mağaraya girerken bu kadar çok askerimizin birden oraya girmesini, gerekli tedbirlerin alınmamış olmasını, öncesinde bütün teçhizatıyla birlikte içeriye girip bir ölçüm yapacak uzmanın girip de ondan sonra bunun yapılması yerine her birinin aynı anda ve bu tedbirsizlikle girip şehit olmuş olmasını milletin vicdanı kabul etmiyor. Devlete emanet on iki tane civciv ölse hesabı sorulur. on iki tane civcivi kaybetseniz insan der ki ya ne yaptın can bunlar der. Bunların hepsi aslan parçası Mehmetçikler ya da uzmanlar, erbaşlar, komutanlar ve bu kadar büyük bir sorumsuzlukla ve tedbirsizlikle davranılmış olmasını Aklım da almıyor, içime de sinmiyor. Bu memlekette kimse de içine sindirmiyor. Tabii ki cenazeler kalktıktan sonra e, arkadaşlarımız konuyu meclis zemininde de araştırılması için çaba içine girecekler. Ama ortada büyük bir ihmalin, büyük bir sorumsuzluğun olduğunu da görmek lazım. Bir kez daha yüreğimiz yanıyor ve bunu kabullenemiyoruz. Bunu ifade etmek isterim.
Sayın Genel Başkan, bu acı haberlerle birlikte C H P'de de hareketli günler yaşanıyor. Yeni operasyonlarla birlikte sizin yaptığınız açıklamadan sonra bir soruşturma açıldı. Neler söylersiniz?
Soruşturmayı yargı sistemimiz açısından olumlu bulduğumu ifade etmek isterim. Soruşturma dün akşam saatlerinde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı açısından açıldı. Kendisini Türkiye Başsavcısı bilen ve hiç şüphe yok ki bugün saat bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcısını ezerek, onun yetki alanına girerek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapması olası bir yetki ve hat aşımına karşı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın apar topar da olsa pazar günü akşam kendi yetki ve sorumluluk alanını korumaya yönelik olarak atmış olduğu adımı takdirle karşılıyorum. Bir soruşturma açılacaksa o soruşturmanın yeri Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'ydı. Bu açıdan iyi bir şeydir. Benim hakkımda soruşturma açarlar, fezleke düzenlerler. O ayrı bir meseledir. Ama İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının önce Ümit Özdağ olayında Antalya Cumhuriyet Başsavcısını, sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcısını, yine Kayseri Cumhuriyet Başsavcısını yetkilerini tanımayıp, onlara mesleklerini öğretip, adeta onları paspas edip kendisini ben ayrıcalıklıyım, ben beyefendi tarafından görevlendirildim, ben hudut tanımam, sınır tanımam, İstanbul'un bu tarafına da bakarım, bu tarafına da bakarım, Anadolu'ya da ben bakarım, her yere ben bakarım diyecek hadsizliğine bu kez fırsat vermedikleri için Ankara Cumhuriyet Başsavcısını tebrik ediyorum. Doğru iş yapmış.
Efendim, e, Bekir Bozdağ'ın da bazı açıklamaları oldu. Vakit gelince tabii ki meclis bir seçimi yenileme kararı alır, milletin önüne sandığı getiririz. Ama e, seçim yapın, sandığı getirin çağrısı yapan Özgür Özel inşallah o vakit geldiğinde Cumhurbaşkanımızın adaylığından korkup engel olmaya çalışmaz sözlerini söyledi.
Bekir Bey'in duymadığı bir çığlık var. O da milletin, geçinemeyen milletin, işsiz kalan milletin, adaletsizliklere isyan eden milletin sandık talebidir. Sandık Bekir Bey istediğinde ya da beyefendisi istediğinde değil, millet istediğinde gelir. Millet adayımı bırak, sandığımı getir, kararı ben vereceğim diyor. Bunlar büyük hukuksuzluklarla ilerliyorlar. Bugün izlediğimiz dava ile ilgili içeriği siyasileştirmek istemiyoruz. Ama Sayın Erdoğan'ın da çok yakından tanıdığı insanlar burada neler gördüler, neler yaşadılar ve neye isyan ediyorlar bir onları görmek lazım. Türkiye'de devleti taşıyan bütün kolonlar, bütün kirişler çatlamış durumda. Bunun onarılması için milletin bu işe el atması gerekiyor. Millet bu işe el atıyor. Biz dedik ki gelin iki Kasım'da eğer kendinize güveniyorsanız. Erdoğan diyor ya, ben de anket yaptırdım diyor. Bütün anketler bir yana, bende bir anket var, birinci parti. Ne ala? Gelin sandığı Kasım'da koyalım, Kasım'ın başında koyalım ve bu seçimi yapalım. Seçimden korkmamak şimdilik bir iştir, bugünlük bir iştir. İki yıl vadeli bir iş değildir. Bekir Bozdağ seçimden korkmuyor ama iki yıl vadeli korkmuyor. Kasım'dan korkuyor. Önümüzdeki Nisan'dan korkuyor. İki yıl geçsin, iki bin yirmi yedi gelsin. O zaman biz seçimden korkmayacağız inşallah diyor. O gün de gelince korkacaklar, kaçamayacaklar. Ama milletin o günü beklemeye tahammülü yok. O yüzden benim de böyle bir tavizim olamaz, kusura bakmasın. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Biz de sizle gurur duyuyoruz.